Bizim Lazika çayımız lezzetli olmasının tek sebebi iki buçuk yaprak özenle biçilip taze bir şekilde işlenmesi. Kıştan gelen ilk hasat çayı, ilk sürüm yani şöyle iki buçuk yaprak olarak toplanıyor. Şu şekilde. Ee, bayanlar, babaanneler, yaşlılar, gençler, üniversite öğrencileri bile e, harçlık çıkarmak için bahçeye girip iki buçuk yaprak topluyorlar ya. Çayımız mesela normal biçmeye on beş gün daha var dediğimiz bahçelerden toplanılan çay. Yani çayımız tamamen olmamış vaziyette toplayacağız yani bu iki buçuk yaprağı. Çok olgunlaştıktan sonra siyah çay için toplanır burada. Yeşil çay için toplanmaz yani. Çok tazeyken toplayıp bize getiriyorlar. <laughs> Artık biz devam. Bizim yeşil çayımız çok lezzetli, acı değil. Acı olmasının tek sebebi e, üretim yaparken bütün acı suyu çıktık, çıktığı için e, lezzetli bir hale geliyor. Üretim yaptıktan sonra Yasemin çiçeği, e, bergamotlusundan, gül, portakal karışımından bütün damak tadına uygun yeşil çaylar üretmeye çalışıyoruz. Bütün müşterilerimizi de böyle gönül rahatlığıyla içmelerini tavsiye ediyoruz. <laughs> Ben e, Lazika'ya, Lazika'yla ilk tanıştığımda yeşil çayı sevmiyordum. Şimdi yani Lazika'nın bütün çeşitlerini içiyorum yani. Hiç sevmeyen biri olarak. Ben ki sevdim. <laughs> Siz de seversiniz yani.
Merhaba arkadaşlar. Yeşil çayımız, Lazika yeşil çayımız gördüğünüz gibi bu oluyor. Kuruduktan sonra yeşil çayımızın nasıl demlendiğini göstereceğim size. Ee, suyun sıcaklığı seksen beş derece olması lazım. İlk önce çayı koyuyoruz. Şöyle göz kararıyla bir litre suya aslında bir tutam yeterli oluyor. Şu şekilde. Sonra üzerine su ilave ediyoruz. Demleme süresi beş dakika olabilir. Teşekkürler.